Orta Çağ'da Dünya Ünitesi'nin ikinci testinin ilk sorusu. Burada bir piramit vermiş arkadaşlar. İşte kraldan böyle e, aşağıya kadar, e, yazık en alttaki köylülere kadar her şeyi vermiş adam burada. Orada görevleri vermiş falan filan. Diyor ki Orta Çağ Avrupa sosyal yapı piramidi dikkate alındığında yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Bakalım. Diyor ki zenginlik göstergesinin değerli madenler oldu. Arkadaşlar Orta Çağ'da Avrupa'da en önemli zenginlik kaynağı topraktı. Zaten bakın orada hemen kralın altına ne demiş? Toprak ve güç demiş. Senin ne kadar toprağın varsa o kadar güçlüsün kardeşim. Anlaştık mı? Zaten hani o senyorlar veya işte büyük toprak sahipleri var ya. E, bunlar zaten güçlü olanlardır. Tamam mı? O yüzden bir yok. İki, siyasi yapılanmanın sosyal sınıf ayrımını derinleştirdiği. E tabii ki kardeşim en üstte kral var. Altında işte e, büyük toprak sahibi aristokratlar, senyörler, baronlar, vırtlar, zırtlar. Onun altında işte şövalyeler var. Onun altında yazık bizim köylüler, serfler, vırtlar, zırtlar var. İki var. Üç, yönetim ve güvenlik ihtiyaçlarına dayalı bir hiyerarşik düzen oldu. Evet, ben bir e, toprak sahibi olarak köylüyü korurum. Onlar da karşılığında bana vergi verir. Ben ne yaparım? Krala ona göre savaşlarda asker gönderirim falan filan. Anlaştık mı? O sebeple yalnız bire ulaşamayız kardeşim. Cevap A şıkkı. Gelelim iki nolu soruya. Diyor ki Batı Avrupa'da sekizinci yüzyılda Franklar askeri bir düzen olan feodal sistemi getirmiştir. Buna göre kral soylu şövalyelere at, zırh, mızrak, kılıç, kalkan gibi ihtiyaçlarını satın alabilmeleri ve askeri eğitimlerde gerekli masrafları karşılayabilmeleri için kraliyet topraklarından belli ölçüde araziler bağışlar. Şövalyeler de krala bağlılık yemini ederek kralın savaşçısı olur. Hmm. Feodalizmde fakir olan serfler askere nadiren alınmıştır. Böylece Orta Çağ'ın başlarında ordunun büyük bir kısmını oluşturan köylü askerin yerini artık şövalye almıştır. Köylü askerlerin yerine şövalyeler gelmiştir. Yani e, mesleği daha çok buna yönelik, savaşmaya yönelik olan şövalyeler gelmiş. Diyor ki paragrafta verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdakilerden hangilerine, hangisine ulaşılabilir? bir. Köylü askerler ordu içerisinde önemini korumuştur. Hayır kardeşim, zaten tam tersi şövalyeler önem kazanmıştır diyor. İki. Orta Çağ'da soylu şövalyelerin askeri ihtiyaçları kral tarafından karşılandı. Tabii ki orada zaten ne diyordu? Kral işte ihtiyaçlarını giderebilmeleri için onlara bir arazi verirdi. Onlar da işte kılıcını, yayını, okunu, bilmem nesini, vırtını zırtını alırdı. O yüzden cevap B'de. Diğer şıklara da bakalım. Belli dönemlerde soylular kralın otoritesini tanımamışlardır. Yukarıdaki cümleden ulaşamam ki. Yaygın olarak tek tip silah alakasız. Toprağa dayalı sömürü düzeni görülmüştür. Geç. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Gelelim üç nolu sorumuza. Demiş ki insanlığın ilk dönemlerinde değer ölçüsü ve değişim aracı olarak pek çok mal kullanılmıştır. Ekonomik açıdan önemli olan madeni paranın ortaya çıkışı ise ticari ve mali gelişmeleri kolaylaştırmıştır. Hı.
Anadolu'da yapılan kazılarda bulunan ilk para örnekleri milattan önce yedinci yüzyıla ait olup bunları Lidya kralının bastırdığı bilinmektedir. Doğru. Yunan kıyı şeritlerinde, şehirlerinde bazı girişimci tüccar ya da bankerlerce reklam aracı olarak bastırılan para kısa süre sonra devlet tekeli haline dönmüştür. Paranın üstündeki kral resmi ya da şehir sembolü parayı bastıranın gücünü ve ihtişamını göstermektedir. Kral için para bastırmak bir egemenlik sembolü olduğu kadar aynı zamanda ekonomik açıdan da önemlidir. İlk paralar genellikle altın ve gümüşten basılmıştır. Doğrudur. İlk çağdan itibaren değişim aracı olarak kullanılan paralar hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Farklı medeniyetlerin katkılarıyla ortak değişim aracı ortaya çıkmıştır. Soru işareti. B. İlk para örneklerinin Anadolu'da basıldığı bilinmektedir. Evet, Lidyalılar sonuçta Anadolu uygarlıklarındandı. C. Kullanılan maden türü ekonomik gücü simgelemektedir. Doğrudur. E, sonuçta altın ya da gümüş basmaya çalışıyorsun. Zaten bakır para. Mesela Osmanlı tarihine baksanıza. İlk olarak bakır para bastırılır. Sonrasında niye? Bakır, elimdeki bakır rezervi vardır. Sonrasında gümüş para basabilecek düzeye gelirim Orhan Bey döneminde. Sonrasında Fatih döneminde altın basarım gibi. Artı paraların kullanımı ticari faaliyetlerin gelişmesine katkı sağlamıştır. E tabii ki ticareti kolaylaştırdı. Ayrıca bağımsızlığın simgesi olarak da kullanılmıştır. Doğrudur. Para arkadaşlar pek çok uygarlıkta bağımsızlık sembolüdür. Yani cevabımız A şıkkı. Gelelim dört nolu sorumuza. Diyor ki boşanan bir kadının miras sahip olabilme ve çocuğun velayet al- velayetini alma hakkı vardır. Kadınlar ticaretle uğraşabilir ve mal mülk sahibi olabilir. Aile içinde tek söz sahibi baba değildir. Köle azadı kolaylaştırılmıştır. Güzel. Hapis cezası yerine suçların manastırlara kapatılması cezası uygulanmış. Ceza bitiminde sürgün edilerek bir miktar mirasına el koyma cezası uygulanmıştır. Justinianus kanunlarından bahsediyor. Yukarıda verilen Justinianus kanunları ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. A. Medeni hukukla ilgili hükümleri vardır. Evet, bakın kadına verilen e, yetkilerden falan bahsediyor adam. O yüzden A'ya ulaşırım. İki. İnsan haklarına önem vermiş. Doğrudur. Köle azadını kolaylaştırıyor mesela, değil mi? Üç. Orta Çağ Avrupa'sının hukuk temellerini oluşturmuştur. Bizans arkadaşlar, yani Doğu Roma İmparatorluğu pek de Avrupa tarihine alınmamalıdır. Soru işareti koydum o yüzden. Diyor ki suçların suçtan cayması sağlanmaya çalışıldı. Evet, zaten ne diyor? Adam orada hapis cezası yerine ne? Suçluların manastırlara kapatılması cezası uygulanmış. Yani burada adamlar rehabilite ediliyorlardı, tamam mı? Bir daha o suçu işlemeyeceğine emin olana kadar bölgede kalıyordu manastırda. Hizmet ediyordu falan filan. Artı kadınlara bazı sosyal ve ekonomik haklar verilmiştir. Doğrudur. Yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Dikkat ederseniz zaten C birazcık daha havada kalmış. Tamam. Gelelim beş nolu sorumuza. Diyor ki Orta Çağ'da Avrupa'da şövalyeler, okçular ve kuşatma teknikleri etrafında dönen kara savaşları Doğu'da çok farklı bir şekilde cereyan etmiştir. En büyük farklılık yüzlerce yıl Orta Asya'ya hakim olan Türk ve Moğol atlı okçuları olmuştur. Hemen sağda da bakın orada resim var. Diyor ki hem Türk hem de Moğol askerleri çok disiplinli olup büyük bir cesaretle savaşmış ve eşsiz hafif süvari teknikleri kullanmışlardır.
Bizans ordusu sayıları çok fazla olmayan ve İstanbul'da bulunan merkez kuvvetlerinin yanı sıra eyalet askerleri, bağlı devletlerin gönderdiği yardımcı kuvvetler ve ücretli askerlerden oluşmuştur. Bizans İmparatorluğu'nda on birinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren ücretli askerler ordunun asli unsuru haline gelmiştir. Ne büyük hata. on dördüncü yüzyıldan sonra ise İngiltere ve Fransa gibi krallıklar ordularına maaş karşılığı asker bulundurmaya başlamıştır. Bakın merkezileştiriyorlar adamlar. Bu bilgilerden yola çıkarak Orta Çağ ordu yapısı ve sistemi ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Toplumların hayat tarzları ordu yapılanmalarına yansımıştır. Evet, biz göçebe Türkler bunu yaparken bakıyoruz Bizanslar farklı yaşamış abi o askerlik işini. iki. Askerlik Batı dünyasında zamanla meslek grubu haline gelmiştir. Doğrudur. Ne diyor mesela? on altıncı yüzyıldan itibaren İngiltere'nin maaş karşılığında asker bulundurmaya başlamış adamlar. Artı askeri gücü olumsuz etkileyecek uygulamalara yer veren devletler olmuş. Mesela Bizans ordusunda daha çok paralı askerler varmış. Büyük problem demiştim değil mi? Cevap E şıkkı. Gelelim Altınoğlu sorumuza. Diyor ki, tarihte ilk defa Mezopotamya'da görülen düzenli ordu sisteminin zaman içerisinde farklı devletler tarafından örnek alınıp geliştirilmesinin yukarıdaki durumlardan hangilerinin yaşanmasında etkili olduğu söylenebilir? bir. Toplumlar arası çatışmaların artması mantıklı kardeşim. Çünkü düzenli ordular güç sağlayacaktır. İster istemez o güç de ne yapacaktır? Seni genişlemeye itecektir ya da savaşları tetikleyecektir. iki. İstilaların yaygınlaşması. Evet kardeşim, güçlü bir ordum varsa ben bunu yaparım. Artı üç. Kültür aktarımının kolaylaşması. Normalde kabul edilebilirdi ki hocamız zaten bunu koymamış. Dikkat edin şıklara. O sebeple cevabımız bir ve iki. Yani D şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza. Orada harika bir resim var arkadaşlar. Bir Türk-Moğol atlı okçusunu görüyoruz değil mi? O meşhur part atışı tekniğiyle adam dönmüş arkaya doğru fırlatıyor okunu. Diyor ki görselden yola çıkarak Türk-Moğol askerlerinin yerleşik toplumlar üzerinde üstünlük kurabilmelerinde yukarıdaki özelliklerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? bir. Hafif süvari birliklerinden oluşmaları. Evet, dikkat ederseniz üzerlerine ne kendisine ne de atında böyle ağır bir zırh falan göremezsin kardeşim. Bu da sana hız kazandıracaktır, tamam mı? iki. Uzak mesafeli harp sanatını bilmeleri. Evet, atın üzerinde ok atabiliyorum, daha ne yapayım? üç. Dinamik yapıları. E tabii ki hareketlisin kardeşim. Yani cevabımız E şıkkı. Gelelim son sorumuza. Diyor ki bir toplumda askeri organizasyonun şekillenmesinde belirleyici olan temel unsur o toplumun hayat tarzıdır. Konar göçer hayat tarzında insanlar hareketli bir toplum yapısı içinde yetişirlerdi. Hayat şartları zor olan konar göçerler kendilerini, ailelerini ve mallarını korumak için savaşçı yapıda olmaya önem verirlerdi. Bu bilgiye göre yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Konar göçer toplumlar her zaman savaşa hazırdır. E herhalde yani çok zor bir hayattasın ve ister istemez o sürekli ayık olman lazım. iki. Hayat tarzları toplumların şekillenmelerinde belirleyicidir. Zaten bundan bahsediyor. üç. Konar göçer toplumlar kültürel açıdan ileri seviyededir. Hani yukarıda öyle bir şeyden bahsetmiyor aslında. Cevabımız o sebeple bir ve iki. Yani C şıkkı.